Merhaba arkadaşlar. Bugün bir video çekmiştim. Short videosu. Sizin verdiğiniz görevleri yapacaktım. Onunla ilgili bir video çekecektim. Şimdi bir tane görev gelmiş. Demiş ki abi Edgar ile ulti açmadan maç kazan. Tamam, yapalım. Hemen Edgar'ı bulalım. İşte burada.
Fight first, complain later, I guess.
Bu arada kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Eğer siz de görev vermek istiyorsanız yüklediğim short videosuna yorum atıp görev verebilirsiniz. Başladık. İlk önce şuradaki kutuları alalım.
Guess I have to be heroic.
Bir Edgar'da. Bir dakika ya. Yanlış yaptık. Çocuk ulti açmadan yap demişti.
Prepare to face
Neyse, tamam. Bir daha yapalım. Ulti açmayacağız. Ben Edgar'la ulti açmaya çok alışık olduğum için alışkanlık yapmışım böyle. Tamam, ulti açmayacağım bu sefer.
Prepare to face divine disinterest.
Bu arada özür dilerim. Ulti açtığım için. Ultim dolsun dolmasın kullanmayacağım. Alalım bunları. Hiç düşman yok mu ya? Çıkmadı. Ve der demez bir Carl geldi. Şu an Carl'ın üzerine atlayıp onu kesebilirim ama bunu yapamam. Biraz zor bir görev verdim benim için. Aslında kolaydı ama biraz zor. Çünkü ben Edgar'la ulti atmadan duramıyorum. Mesela şuradaki Rosa. Bunu bir şekilde alacağız. Hop hop hop. Kaçalım. Hoppa. Aslında kolay bir görevmiş. Hiper şarjım ve ultim doldu ama bunları kullanamam. Çünkü görevde öyle yazıyor. Evet, son kişiyi de arıyoruz. Böyle emojimizi de basalım.
İşte burada üzerine atlayabilirim ama atlayamam.
I'm too angelic for this.
Şöyle biraz yakın gidip hoppa. İşte görevimizi tamamladık arkadaşlar. Aşağıdan abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Eğer siz de dediğim gibi görev vermek istiyorsanız o short videoma gidip yorum yazabilirsiniz. Ya da bu videomun altına da yorum yazabilirsiniz. İstediğiniz görevleri yazın, ben de yapayım. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.